İnsanlık tarihinin en önemli filozoflarından ve astronomi biliminin kurucusu Aratos'un Mersin'in Mezitli ilçesindeki anıt mezarının gün yüzüne çıkarılması için kazı çalışmaları başladı. Mezitli Belediyesi'nin girişimleriyle yıl boyu kazı programına alınan filozof ve astronomi biliminin kurucusu Aratos'un toprak altındaki anıt mezarının ortaya çıkarılması için çalışmalar başladı. Soli Pompeipolis Antik Kenti kazı alanı içinde yer alan mezarın bulunması için ekipler çalışma yürütüyor. Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, 9 Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Remzi Yağcı Başkanlığında Mersin Üniversitesi ve 9 Eylül Üniversitesi'nden öğretim görevlilerinin yer aldığı kazı ekibini ziyaret etti.
2020 yılı kazı programında yer alan Aratos'un mezarını olarak bilinen 19. yüzyılın seyyahlarınca yeri Aratos'un mezarı olarak işaretlenen anıt mezarın önündeyiz. Bu 2020 çalışmaları normal şartlarda bir aylık olarak programlandı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izni ve desteğiyle 9 Eylül Üniversitesi'nin projesi olarak ve ayrıca Mezitli Belediyesi'nin de desteğiyle kazılar 20 Temmuz'dan itibaren başlatıldı. Buradaki amaç, bu kazıları yapmamızın amacı, M.Ö. 3. yüzyılda yaşamış, kendi döneminin en ünlüleri arasında yer alan şair, astronom, matematikçi, doktor yani tıp uzmanı Aratos'un anıt mezarını ortaya çıkarmak. Bunun nedeni neden burada gömüldü veya bu mezar neden buraya yapıldı? Çünkü Aratos Solili, meşhur coğrafyacı Strabon Aratos'un Solili olduğunu, Soli'de doğduğunu açıkça belirtmektedir. Şurası bir gerçektir ki Aratos kendi memleketinde gömülmüştür veya mezarı yapılmıştır. İşte arkamızda gördüğünüz mimari kalıntılar da muhtemelen ona aittir. Bunu arkeolojik kazılarla da ortaya çıkarmaya çalışacağız.
Sadece belki belediyelerle olmuyor, sadece bakanlıkla da olmuyor. Bazı önemli kazı çalışmalarının sponsorlar eliyle de yürütüldüğü artık kamuoyunca bilinmekte. Burası niye gecikti? Aratos bu kadar önemli bir kişiliği var. Yaklaşık 2300 yıl önce düşünün yaşamış bir astroloji biliminin kurucusu, matematikçi, filozof, birçok özelliği olan, hatta Ay'a ilk adım atıldığı zamanki kratere Aratos'un adı verilmiş. Ayda adı varken, Mezitli'de bunun anıt mezarı varken bu niye ortaya çıkarılmasın dedik. Bunu eski belgelerden yeri belli oluyor. Burası olduğu açık. Burası özel bir mülkiyete aitti. Özel bir şahısa ait, Ahmet Şifan adında. Kendisi de rica sonunda bir dönüm kadar alanı belediyemize hibe etti. Ayrı tapusu çıktı. Bizim çabalarımızla ve bunu Kültür Bakanlığı'na meclis kararıyla tahsisini yaptık. Kültür Bakanımızla doğrudan görüşme yaptım. Buna tabii ki ilimiz milletvekili Lütfü Elvan, Sayın Lütfü Elvan da aracılık yaptı. Ve yıl boyu çalışma programına alındı şu anda. Yıl boyu çalışma programına alınıyor ama tabii ki bunun bir de finansman yönü var. Buna gerekli ödeneğin sağlanması var. Yeterli ödenek olacak ki daha çok işçi çalışacak, daha çabuk sonuca ulaşacağız. Biz antik liman için Pompei'deki sütunların tamamının ortaya çıkmasıyla uğraşırken bu yılda bu gündeme geldi. Antik limana ne kadar önem veriyorsak buraya da tabii ki önem veriyoruz. Fakat mevcut olanaklarla ancak bir uçtan başlayabiliyoruz. İşte bu sene başladı, yeni birkaç gün önce arkadaşlarımız bunun ortaya çıkmasıyla tüm dünya kamuoyu ilgilenecek bununla. Bunun haberleri dahi, geçmişte bizler tarafından yapılan haberler dahi yabancı ülkelerde yankı yapmıştı. Sevindirici bir gelişme olmuştu. Bu Mersin'in, Mezitli'nin tanıtımına da çok büyük katkı sağlayacak.